Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar HD İbrahim vs İbrahim HD'yi kapıştıracağız arkadaşlar. Yani YouTuber savaşı yapacağız ve haydi bakalım. Taraflar birinci bölüm taraflar HD İbrahim, yani ben arkadaşlar. HD İbrahim YouTube sayesinde bayağı ünlü olan bir kişidir. İbrahim HD çok ünlü videolarıyla, çok zevkli videolarıyla kendisini sevdiren kitleye ve tam tamına 96 aboneyle benden üstündür. Ama arkadaşlar bakalım kapıştıralım. İlk önce birincisi görüntülenmedir, ikincisi görüntülenme. Bak arkadaşlar, şu an ilk önce benim kanalımdan sonra ilk önce benim kanalımdan başlayalım. Hakkında'ya girelim bakalım. Hakkında HD İbrahim 31 abone, 1529 görüntülenme. Arkadaşlar yine de yani iyi, yani yine de iyi aboneye sahibim. Durun arkadaşlar. Yine de iyi görüntülenmeye sahibim. Şu anda İbrahim HD'ye bakalım. İbrahim HD'nin görüntülenmesine bakalım arkadaşlar. Esprili full montaj. Bir de görüyor musunuz? Komedi montaj da yapıyor ha. Keşke buradaki aynı kanaldan gitseymiş yani. Bakın arkadaşlar iki tane yeni yeni kanal açmış. Ne oldu? 23 abone falan. Ve arkadaşlar şu an bunu görüntülenmesine gelelim. Yani konumuzu değiştirmeyelim. Hakkında'ya gelelim. Hakkında 96 abone, 1367 görüntülenme. Ne? 1367 ne? 1367 görüntülenme. Abi görüntülenmeden geçtim arkadaşlar. Montaj falan yok. Arkadaşlar bakın. Çocuk o kadar aboneye ulaşmış. Bakın arkadaşlar bak şu. Buradaki bot mu arkadaşlar ya? Bir bakabilir misiniz? Bence bu bot arkadaşlar. Şu an demeyeyim yani, bilmeden demeyeyim ama arkadaşlar yani ben daha 31 abonedeyken bu görüntülenmeyi kazanıyorum. Adam 96 96 abonedeyken oluyor. Uf. Bayağı fark attım arkadaşlar. Şu anki aboneye geçelim.
Abone de pek fazla şey vermek istemiyorum ama HD İbrahim'in 31 abonesi var ve İbrahim HD'nin de 96 abonesi var. 96. Dur lan, ben niye 66 diyorum? 96. 96 abonesi var. Ben 66 diyorum. 96 abonesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar bizim en çok izlenen videomuza geçelim. En çok izlenen video. Benim en çok izlenen videom bu. Şu. Ops 64 bit ve 32 bit için indirme. 400 494 494 arkadaşlar, yani yine yani iyi, iyi görüntüleme 494 494 ve bunun en çok izlenen videosu. Adam arkadaşlar, adam şöyle bir şey var, adam iyi görüntülenme yapıyor bak. 185 185 77 185 zaten okuduk. 60 60'tır en çok izlenen 160 40 43 35 34 bakak. Arkadaşlar durun bakak. Görüntü. Arkadaşlar ve böylece arkadaşlar ben kazandım. Yine görüntülenmeyi de ben kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nedense bu kanala karşı görüntülenmeyi ben kazandım. 3 tane tur yaptık. Birincisi kanalın toplam görüntülenmesi. İkincisi abone. Abone de aldı. Sonra gittik en çok izlenen videoyu yaptık. Yine ben aldım. Ve arkadaşlar son dördüncü tur. Ben bir tane videoda kaç görüntülenme alıyorum ve o arkadaş bir tane videoda kaç görüntülenme alıyor. Dördüncü tura geçelim haydi. Şu an benim kanalıma girelim. Şu an ben önden götürüyorum. İnşallah ben de önden götüreyim. Bakın abi, ben bir tane videoda kaç şey alıyorum. 5 görüntülenme. Daha yeni videom 5 görüntülenme tutmuyor. Crash Dual'le Gumball yaptım. 18 görüntülenme. 23 görüntülenme. 23, 18.
Arkadaşlar benimkini gördük. Benimki bir tane videom 23 görüntülenme tutuyor. Şu an trendlerde gördüğünüz gibi. Şu an buna girelim bakalım, adamın bir tane videosu kaç görüntülenme tutuyor. Bakak arkadaşlar. Adamın bir tane videosu. Durun arkadaşlar, yükleniyor sayfa. Hadi arkadaşlar inşallah alırız ya. Zaten alacağız gibi gözüküyor da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya girmeden önce kısa bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bu videoyu
Arkadaşlar bakalım şu anki trendlerde olan videosuna bakalım. Arkadaşlar kısacası bunda da İbrahim HD aldı. İbrahim HD aldı arkadaşlar. Arkadaşlar maçımızın bitmesine az kaldı. Ve arkadaşlar HD İbrahim vs İbrahim HD berabere kaldılar. O yüzden kafa kafayız yani. Bir şey yani diyemeyiz. Hadi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım aşağıdan like atarsanız sevinirim ve sağ üst köşeden de kanalıma da abone de olmayı da unutmayınız. Ve bay bay. Like atın.